Ee, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında çıkan My Name Is şarkısının yirmi beşinci yılıydı. iki bin yirmi dört yılındayız. Bunun için, e, o yıl çıkmış olan My Name Is tişörtün aynısından çıktı. Ben de onu aldım şimdi. Onun unboxing'ini yapıyoruz ama ben unboxing yaptım. Siz şimdi unboxed halini göreceksiniz. Evet. Ee, tatlı çakmak makmak var ya. Neyse. Ee, tişörtün ortası böyle oldukça geniş. Ee, arkasında ise Hi Kids, do you like violence yazıyor. The Slim Shady twenty-fifth Anniversary yazıyor. Ee, oldukça rahat duruyor. Giyeceğim, az sonra bakacağım. Yorumlarımı yazma. Burada gördüğünüz kadar bileceksiniz. Sesini falan dinletmeye çalışayım. Belki hani bir fikir verir vesaire. Hani. Ee, böyle e, My Name Is'in yirmi beşinci yılına özel çıkmış tişört X large giyiyorum ve çok kiloluyum ve Honduras'ta yapılmış. Buna ne anlama geldiğini bilenler yoruma yazsın. <laughs> Bu kadardı.